Este jogo uh, teve duas partes distintas. Foi um jogo até onze contra onze. O Fenerbahçe foi sempre uma equipe.
Bu maçın iki farklı kısmı var. Bir on bire on bir oynanan kısım ki bu kısımda Fenerbahçe takımı gol, gol atmaya daha yakın olan taraftı. İlk kırk beş dakikada kalesinde tehlike gören takım Trabzonspor'du. Bir tane Joshua King'le, bir tane de Ferdi'nin bireysel oyunuyla yapmış olduğu, girmiş olduğu pozisyonlar vardı. Ama görmüş olduğumuz kırmızı kart sonrası işler bizim için zorlaştı ki kırmızı kart gördükten çok kısa bir süre sonra gol yedik. Henüz on kişi oynamak için gerekli ayarlamaları, düzenlemeleri yapamadan gol yedik. İkinci golü yediğimizde zaten takım tam, e, total bir risk almıştı. Gustavo ileride forvet gibi oynuyordu. Ama bizim için önemli olan nokta ligde son üç maçta üç kırmızı kart gördük ve şu da bir gerçek ki bu sene aldığımız bütün mağlubiyetler bir kişi eksikken. Daha önce de belirtmiştim, eğer üst seviye bir takım olmak istiyorsanız hem kendi liginizde hem de Şampiyonlar Ligi veya Avrupa Ligi gibi arenalarda mücadele etmeyi bilmelisiniz ki bu durum Fenerbahçe için geçerli. Avrupa Ligi'nde son on altıdayız. Ligde de şampiyonluk için savaşıyoruz. Bugünkü almış olduğumuz mağlubiyet bizi mental anlamda etkilemeyecek, bizim gücümüzü etkilemeyecek. Bugün sadece üç puan kaybettik. Liglerde bu tarz durumlar olabiliyorlar ama siz şampiyon olmak istiyorsanız yaşadığınız zorlukların da üstesinden gelmeyi bilmeniz gerekir ki salı günü biz bunu deneyeceğiz. Salı günü bugün kaybetmiş olduğumuz maçı telafi etmeye çalışacağız. Bir galibiyet almaya çalışacağız. Bu sene ligde üç, dört hatta beş altı takım sonuna kadar şampiyonluğu kovalayabilir. Fenerbahçe de bu takımların arasında ne onlardan daha iyi ne onlardan daha kötü.